Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android telefonlarda dil seçenekleri nasıl değiştirilir onu yapacağız. Bir telefon aldık. Yazılar hepsi Japonca, Korece ya da başka bir dil, Asya diliyle gelir. Bunu pek anlayamayız. Bunu Türkçe'ye nasıl çeviririz onu anlatacağım. Öncelikle ayarlar sekmesine geliyoruz. Daha sonra şurada üç tane alt alta çizgi ve üzerinde bir nokta olan ikona tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da en üstteki seçeneğe tıklıyorsunuz. Dil seçeneği bu. Tekrar en üsttekine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dil seçenekleri geliyor. İlk başta burada Türkçe olmayabilir. Artı butonu tıklıyorsunuz. Burada bütün dünya dilleri mevcuttur. E, Türkçe de muhtemelen buradadır. E, ben Türkçeyi daha önce çıkarttığım için Türkçe şu an listede yer alıyor. Türkçe, Türkiye üstüne basıp yukarı doğru sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Birinci sıraya getirdim onu ve gördüğünüz gibi birinci sıraya geldi Türkçe. Şuradaki mavi buton da uygula demek. Bu butona bastığımda telefondaki bütün yazılar Türkçe'ye çevrilmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey Türkçe'ye döndü şu anda. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.